Bugünkü konumuz okumak. Birkaç kitap ve okumayla ilgili bir haber. Yönetmen Mahmut Sami Öztürk, kamerada Furkan Aslan, Kolaj Film. Kolay gelsin. Değerli dostlarım, okumak çok önemli diyoruz. Ama giderek kitap okuyan sayısı azalıyor. Zaten yoktu, azdı. Çocuklarımızın okumasını istiyoruz ama cep telefonu, tabletler onları kitaptan, okumaktan uzaklaştırıyor. Şimdi ilginç birkaç bilgi var. Gelişmiş ülkelerde kişi başına düşen yıllık kitap alımı yüz dolar. Biraz üstü. Kişi başına düşen yıllık kitap alımı yüz dolar. Türkiye'de ise bir doların altında. bir dolar diyelim. yüz dolar, bir dolar. Japonya'da yılda kişi başına düşen kitap sayısı yirmi beş adet. Yani yirmi dört deseniz ayda iki kitap okuyorlar. Kişi başına düşen kitap sayısı yirmi beş adet. Fransa'da yedi, Türkiye'de ise yılda on iki bin kişiye bir kitap düşüyor. Japonya'da kişi başına yirmi beş kitap ortalama, Türkiye'de on iki bin kişiye bir kitap değerli arkadaşlar. Türkiye'de her yüz kişiden sadece dört kişi kitap okuyor. yüzde dört. Nüfusun dörtte biri değil. Nerede o günler? Her yüz kişiden sadece dört kişi kitap okuyor. Latin alfabesine geçince büyük kaybımız oldu gibi geliyordu eskiden. Ama biraz düşününce öyle değil. Zaten misak, Cumhuriyet kurulduğu gün misak milli sınırları içerisinde olanların sadece yüzde onu, en iyi ihtimalle yüzde onu okuma yazma demeyeceğim, okuma biliyor. Mesela tramvayın adını okuyor, dükkanın adını okuyor ama yazma farklı bir şey. Bir de iki tür okuma söz konusu. Kitap harfini okumak, tramvayın adını okumak, bir de el yazısını okumak. Annem bana öğretmişti, edebiyat öğretmeniydi. Eski Türkçeyi. Ee, okuyabiliyorum ama el yazısını kolayını okuyamıyorum, çok zor. İkisi farklı şeyler. Şimdi güzel bir karikatürden söz etmek isterim. Cumhuriyet Gazetesi karikatüristlerinden Kamil Masaracı'nın bir karikatürü. Basitçe çiziyor. Çok derin anlamları olan çizgiler bunlar. Üç tane kare. Birincisinde diyor ki spiker konuşuyor. Dün bir kişi kitap okudu. Ayrıntıları almak üzere Ankara'ya bağlanıyoruz diyor. Mühim bir olay değerli dostlar. Çok güzel bir üslupla Masaracı'nın karikatürleri. Şimdi tanıtmak istediğim çok güzel şairler, şiirler, kitaplar var. Onlardan bir tanesi Yaşamın İzinde Edebiyat adını taşıyor. Edebiyat öğretmeni Fırat Kasap tarafından yazılmış. Yaşamın İzinde Edebiyat. Edebiyatla ilgili güzel denemeler var. Pek güzel denemeler var. Okumak her zaman tarih boyunca bir takım sıkıntılar yaratan bir etkinlik olsa gerek. Birinci denemesi, Fırat Hoca'nın birinci denemesi Yoksul Yazarlar.
Yoksul yazarlar. Türk edebiyatındaki yoksul yazarlardan söz ediyor. Dünyada da yoksul yazarlar var. Pek çok var. İranlı yazar Firdevsi söz gelişi. Çok uzun bir süre uğraşarak Şehname'yi yazar. Şehname, İran kültürünün sıkıntıda olduğu bir dönemde atalarının büyük işler yaptıklarını anlatan, onlara, İranlılara, o günkü İranlılara moral vermeye çalışan bir kitap. Yazıyor. Çok uzun yazmış. Pers kültürünün devamı, güçlü bir İran kültürü. Yazar kitabı Gazneli Mahmud'a götürür, sunar. Gazneli Mahmud bakın, şimdi karşında para bekliyor. Eskiden matbaa olmadığı için kitapları basıp basıp satıp para kazanamazdınız. Bir varlıklı kişi, bir yönetici size para verirse işte o sizin bir iki yıllık geliriniz olurdu. Gazneli Mahmud'a veriyor. Bakıyor Mahmud, pek fazla iltifat etmiyor mezhebinden ötürü. Firdevsi'nin mezhebini beğenmemiş Mahmud. Çok az bir para verirler. Çok az. O da gider o parayı hamamda tellaklara dağıtır. Öyle bir bahşiş parası niteliğinde çıkıp gider. Aradan zaman geçer. Gazneli Mahmud'a Şehname'nin önemli bir kitap olduğu söylenir. Önemli bir kitap. Büyük bir eser olduğu söylenir. Pişman oluyor, ciddi bir para gönderiyor. Aradan zaman geçmiştir. Bir heyetle ciddi para gönderiyor Firdevsi'ye. Parayı getirenler Firdevsi'nin bulunduğu şehre girerken bir de cenaze çıkıyor. Meğer Firdevsi ölmüş. Parayı kızına vermek istiyorlar. O kız da Firdevsi'nin kızı olduğu için parayı kabul etmiyor sevgili dostlar. Yoksul halde yoksulluktan kurtulmak için de biraz ve milletine destek için bir kitap yazdı. Fırat Kasap Hoca'nın, edebiyat hocamızın kitabı. Yaşamın İzinde Edebiyat. Hocam çok güzel şeyler var. Ee, Çankaya Belediyesi'nin bir etkinliğine katılmıştım. Orada İsa Küçük, bir eski kaymakamımız, eski kaymakamlardan bir şiir de yazıyor. Bir şiir yazmıştı, bana da e, takdim etti el yazısıyla. Beni çocuk olmakla suçla. Beni çocuk olmakla suçla. Yine sığmayayım gölgeme. Düzce'de bir konferansım vardı. Orada Düzceli konferansın yapıldığı salonda Erol Güngör, Erol Güngör Kültür Merkezi. Erol Güngör Hoca, büyük hocalarımızdan bir psikolog. Belirli keskin siyasi görüşleri varmış, hocalarımızdan duyduğumuz. Ancak siyasi görüşlerini işine asla katmazmış. Bir tez, eğer iyiyse geçer, değilse geçmez. Kendi siyasi görüşünü benimseyen birisinin bir şeyi geldi. Ona iltifat etmesi gerekmiyor. Siyasi görüşü ayrı, ulusal konulardaki görüşü ayrı ve bilim insanlığı ayrıydı. Salonda Erol Güngör Konferans e, Kültür Merkezi'nde pardon. Salonun bir salonun adı da Ali Özkal Konferans Salonu. Ali Özkal Hoca yüzüncü yıla bir armağan şiiri yazmıştır. Uzun, çok kısa başından okursak. Cumhuriyet yüz yıldır ulusumun rehberi, atam ile yazıldı şan ve şeref defteri. İzindeyiz her daim, sevgi dolu kalbimiz barış içinde Her çaba, gençlik onun mert eri. Çok uğraşıyor. Bes, güzel bir bestesi de var. Bestesi de var. Çalınsın istiyor ama Düzce'de bir türlü çalınmıyor. Düzcelilerin Ali Özkal'ın bu şiirine sahip çıkmalarını gönülden dilerim. Değerli dostlar. Fırat Kasap Hoca'nın kitabı Montaigne'in denemeleri gibi. Yaşama dair güzel bilgelikler içeriyor. Böyle kitaplar hakkında çok güzel kitap yazanlar var. Mesela bir tanesi Ebru Çaloğlu. Ee, iki tane deneme kitabı vardır edebiyatla ilgili. Edebiyat eserlerinin arka planı ile ilgili. Hocam, edebiyat güzeldir. Edebiyat üzerine yazılan kitaplar da güzeldir. Görüşmek dileğiyle.